Evet, biri beni öldürecek galiba. Hihi. Sakin ol. O geri geldi. Eskisinden daha güçlü. Arkamdan birini duydum ama. Nasıl sen devam ettin öyle peki bro? Çok güzel vurdun, eline sağlık yani. Harbiden. Dur bana sıkacak o. O nasıl bir dönüş ya bro? T kardeş. O adam ne yapıyor lan orada? Manyak mı lan bu? Dur seni ben alayım. Dur seni ben alayım. Dur. <laughs> Ya sen de bir durun ya.
Okay, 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 guys.
Her kapıya sen... Bizim nerede damarcı kardeş ya? Bro dursana bir. Bir arkamdan... Dur! Stop stop. Şunu basayım. Allah rızası için şunu basayım dur. Bunda bir kapışma dönüyor da hayırdır bro? Ya bana öyle hareketler yapmamanı satayım. Gelen adam fena. Eli yanıyor diyecektim. Karşında JIBBER oldum da bilmiyor yani. Onu da bir söyleyeyim. Ah kaçamadım. Lan on dönüş. Yani o dönüşün bir şeyi var mı ustam ya? Sırrına agah olamadım da. Kaçırdık adamı ya. Biri geliyor. Yok öyle yandan E S atayım da. Oğlum öldün zannettim ya. Sırrına agah olamadım. Tavuğu adam zannetmenin şokundan. Ananı satayım ya, ne yapıyorsun? <laughs> Korku oyunu mu oynuyoruz birader? Arkadan bize bir gömçürmüştü de onun intikamını alalım ya. Reis. Sen yakında bir yerde sıkıyorsun gibi de. Hmm. Oturup kalkıp H S atma işleri falan. Hop, senin profil resmini beğendim. Düzgün çocuk. Lan ne yapıyorsun? <laughs> Manyak. Oo, yukarıdan pikleme işi. Kanka öleceğim mi bugün inşallah? Hmm. Bir dakika. Yani yanlış anlaşılma olmasın bro. Mermi değiştiriyorum. Oturma işleri falan yok. Kimle çatışıyorsun sen? Selamünaleyküm. Tamam. Ha, girişik işleri falan mı bro? Bana satayım. <laughs> Ben nereye sıkıyorum? Önümde tahta var. Oo, bir can bastı. <laughs> Zeytin kamuflajı. Adamların kulaklığı çok iyi var. Duyduğumu, doğduğumu duy... Neyse ya, onlar işte. Abi herkes ölüyor. Senin bir ailen yok, benim bir ailem yok. Bizim birbirimizden başka kimsemiz yok. Etrafına bak, yapayalnızsın. Bu musun lan sen? Bu sesi yanlış duymuşum inşallah. Dark'tan biri gelmesin. Paranoyak oldum. Bir dakika. Geri geldim. Of, güzel vuruştu buram, eline sağlık. Yani kardeşim çok kaliteli vurdu. <laughs> Oğlum ne oluyor, herkes Deagle'cı ya. Hitler gelmiş karşımıza. Bu da bir yere kadar, kusura bakmayın da yani hani. Yüz verdik diye. Kanka biraz seni... Adam mı lan o? Adammış. Adam mısın lan sen? Kanka yüzünü dönsene bana, vuramıyorum ya. Helal lan sana. Oho, Master Yi gelmiş. Benim dünyam o. Ne kadar iğrenç bir sprey attım ya. Kendimden iğrendiğim zamanlar oluyor, evet. Çok doğru. Bir dakika. Duydu beni. Söylenmiyor. Kardeşim ya. Ne bileyim. Böyle kafa dağıtma. Lan öl. Allah Allah. Of, çok kötü sıktım ya. Deşme ciğerimizi. Seyfo dayı. Selam. Oo. Arkadan gelme işleri. Şuradan bir A P işi vardı. Bakalım. Mid'de birini gördüm galiba ama. Selamünaleyküm. Ya kaç, ka- ben gidiyordum ama <laughs> yani ben yolumdaydım.
Oy.
Tek tek. O nasıl bir sıkma şeyi ya? Bismillah. Sevseydi bu dünya. Beni görmedi. Hadi görmüş. Pardon, bağırdım biraz. Abi sen biraz manyak gibisin ya.
I kiss your ass. Ice.
Hmm. Bir dakika, kavga etmeyin, bir durun, beni bekleyin.
Sakin olun, sakin olun. Hepinize yetecek mermim var. Geliyor. Bir dakika. Çabuk gel, can basacağım hadi. Şöyle arada kalalım. Şuradaki kardeşim nerede benim? Ondan satayım. Hani oradan pompalı kırk mı vuruyor?
I
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Berezila. I
Selamünaleyküm bro. O son mermi nasıl gitti lan adama? A W P C. A W P C görünce bir elim ayağım birbirine dolanıyor.
All guys, you can kill with knife, okay?
<laughs>
Hayır ya. Ya yeter.
Shut up, you.
<laughs> Ağlayacağım ya. Yat aşağı. Evet, biri midden beni zorluyor. Selamünaleyküm kanka. Aleyküm selam dedi. Ses duyamıyorum. Aha, biri doğdu. Baksana ben niye bazen mallaşıyorum böyle ya. Ben hayatım mağlubum. Kanka sen bir öl. Bak saat sağa çevirmek. Hani o işleri yapmasak adamı indireceğiz sanki de. Bu manyak A P C var. Bu hala beni mi kesiyor? Kanka harbiden hala beni kesiyor adam. Manyak ya. O, bu otocu bu.
Değil misin lan?
Ya brom sen var ya bizi deşiyorsun ya.
Devran Aksu. Yapmadım da ya. Açma bize o şarkıyı. Yapamıyoruz sana.
No, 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 no.
No way.
Vuruşa bak. Hacım istek parça çalıyor mu?
What Turkish? Don't speak Turkish.
Evet, Turkish Turkish.
I fuck all Turkish.
Bak işte.
Aç aç. Kökle kökle.
Of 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 of.
P K K بژی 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 Öcalan.
Kapat lan çeneni.
Freedom Öcalan.
Selamun aleyküm kanka. Selamun aleyküm sana da.
Free Öcalan.
Selamun aleyküm. <laughs> Evet. Burada biri ölmüş. Leşi taze. Sanırım solda.
Evet, biri öldü, bana geliyordu. Allah razı olsun. Hadi şunu. Evet, şurada bir kapışmalar. Kanka sakin olun. Bak tam duydum dönecektim ki dönemedim. O A P işleri falan var burada. Ana nasıl vuramadım la? O bir K puanı bizi bir şey yaptı ya. Deşti ne bileyim. otuz iki kill. Helal sana kardeşim.
No, you can't.
İyisin.
You cannot kill me, bro. Fuck Erdogan, fuck Erdogan, fuck Erdogan.
Ne böyle senle. Bir an gelip de küllerinde.